Evet arkadaşlar merhaba, sizlerle yeni bir videoda daha birlikteyiz. Arkadaşlar şu an çekiliş için hazırlıklarımızı sürdürmekteyiz. Maalesef üzülerek söylemek zorundayım ki ben size öncesinde canlı yayında yapacağımı söylemiştim çekilişi. Fakat mobil araçlar üzerinden 1000 aboneye ulaşmadan canlı yayın yapılamıyormuş. O yüzden bütün çekilişi şu an ben kayıt altına alıyorum. Herkesin isimleri burada zaten. Çekilişi yapacağız bu şekilde bakalım. Hayırlısı olsun inşallah. Evet baba, ne durumdayız?
Vallahi ne durumdayız? Hepsini kestik. 150'den fazla katılımcı var. Çekilişe katılımcı var. Şimdi evet, şöyle bir torbanın içerisine şöyle okus pokus <laughs> içinde gösteriyorum.
Gerçekten güzel bir katılım oldu.
Boş bir torbanın içerisine bu isimleri hepsini atacağız. Sonrasında çekeceğiz. İki kişi çekeceğiz. İlk çektiğimiz makina, silikon, jiket, işte kombinasyonlarının yani büyük ödülün sahibi olacak.
Makine.
İkinci çektiğimizde diğer ödüllerin sahibi olacak. Bunun haricinde iki de yedek talihli için iki de yedek çekeceğiz.
Yedek.
Eğer ki ilk çektiğimiz asıl talihlilerden bir cevap gelmezse, geri dönüş olmazsa yedek talihlilere geri dönüş yapacağız ve hediyelerimizi onlara göndereceğiz. Şimdi bitti, bir iki tane kaldı.
Bitirelim şöyle.
Şöyle yapalım. Bir isim listesini şöyle bir kabaca şuradan bir gözden geçirmek adına şöyle bir gösterelim. Şimdi bunları ben bunun içine atıyorum. Katlamaya gerek yok. Zaten içinden bir tane seçilecek, bir tane çekilecek. Teker teker daha doğrusu.
Evet arkadaşlar, ben babam bunu hallederken bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle çekilişi yapmamızın amacı ne? Ondan biraz bahsedeyim. Daha doğrusu kanalı kurmamızın amacı ne? Biliyorsunuz amatör avcılıkla uğraşıyoruz. Bizim amacımız da bu hobinin devam etmesi. Bu yüzden bu şekilde bir çekiliş düzenleme karar verdim ben. Bu hobi devam edebilsin. İşte küçük arkadaşlarımız da aynı şekilde hobiyi devam ettirebilsinler. Bunu istedik. O yüzden böyle bir çekiliş düzenleme karar verdim. Benim zaten en büyük temennim ihtiyacı olana gitmesi arkadaşlar. Bu şekilde. Bakalım. Hazır mı?
Az kaldı. Bitti sayılır. Şunları da koyduk mu? Ondan sonra şöyle birazcık karıştıracağım. Sonrasında Sen çekilişi. İlkini sen çekersin.
Tamam.
İkinciyi ben çekerim. Bugün de Darlık'taydık. Darlık Barajı'ndaydık.
Darlık barajı.
Çok güzel bir mera aslında ama biraz sorunlu bir yoldan gittik. Çok da verimli geçmedi açıkçası. Birkaç tane ufak balık tuttuk. Onları da geri saldık.
Arabayı da vurduk.
Arabanın altını biraz vurduk, evet. Biraz ama ya çok çok önemli şey değildi. Hafif sert bir zemin değildi. O yüzden sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Aynen.
Evet, yeter mi?
Yeter.
Hadi bakalım.
Evet, makine ödülü için ilk arkadaşı çekiyorum. Haydi bismillah. Antalya Balık Avı. Gösteriyorum arkadaşlar kameraya. Görüyorsunuz.
Antalya balık avını o zaman hemen birinci sıraya yazıyorum.
Evet. İlk sıraya
İlk sıraya Antalya balık avı büyük ödülün sahibi oldu.
balık avı. Şimdi yedek arkadaş çekelim. Ya birinci ödülü yedek olan arkadaş çekelim bence.
Tamam, ben yedekleri çekeyim. O zaman yedeği çekiyorum.
Yedeği çeksen. Aynen.
Birinci ödülün yedek talihlisini çekiyorum şu anda.
Birinci ödüle yedek.
Yedekler aslında sonra çekilir ama ya. Asıldan sonra çekilir.
Ya şimdi ilk yapalım dedim ben ama.
Yok yok, onlar sonra çekilir ama.
Tamam, o zaman ikinci.
İkinciyi seçiyoruz.
<laughs> İkinci kişi.
İkinciyi. Kafa karışıklığı olabilir çünkü.
Aynen, ikinci kişi. Tamam. TR Güvercin.
TR Güvercin. TR Güvercin. TR Güvercin ikinci ödülün sahibi.
Tamamdır.
İkinci ödül TR Güvercin. Şimdi birincinin yedeğini çekiyoruz.
Birincinin yedeğini çekiyoruz. Birinci kişinin yedeği. Bakalım. Haydi bismillah. Ulaş A. Ulaş Azar galiba. Öyle bir abone hatırlıyorum.
Ulaş A yazdım. Birinci talihinin yedeği. İkinciyi seçiyorum.
İkinci tarihin yedeği. A. Koçyiğit.
A. Koçyiğit. A. Koçyiğit de ikinci yedek talihli.
Evet.
Peki.
Bu kadar. Çekilişi hallettik.
Kazananlara hayırlı uğurlu olsun.
Aynen öyle.
Umarız bunu aktif kullanacak, kullandıracak olan kişilere çıkmıştır. Kutluhan çekilişleri devam edecek ama abone sayısının biraz artmasını istiyor. Yani oradaki, evet.
Bir dahaki çekiliş arkadaşlar 2000 abonede yapacağız. Tek bir kişi ödül olacak. Yalnız şöyle bir şey var. LRF takımı her şeyiyle, işte silikondur, ciketidir, makinesidir, kamışıdır, misinasıdır, her şeyiyle tam set vereceğiz. 2000 abonede yine duyuru yapmış olayım. İnşallah abone sayımız artar da öyle bir çekilişi gerçekleştirme imkanı bulabiliriz.
İnşallah. Herkese rast gelsin.